Bilindiği üzere bazı Evliyaullah Hazaratının yazmış olduğu eserler bir kez okuyup geçilebilecek kitaplar değil. Her bir paragraf, hatta her bir cümle bazen bir gün zaman alabiliyor. Yani o cümledeki derin manayı kavrayabilmek için bir gün, iki gün, hatta bir ay geçmesi gerekebiliyor. Yani son derece derin manalar bulunduğu için insanın her zaman aklında tutması gereken hakikatler. Bu tür eserler ve gazanameler okunurken şöyle bir yöntem uygulanabilir. Bir paragraf okunduktan sonra kitap kapatılır. Daha sonrasında bir kağıt ve kalem alınarak o paragrafta anlatılan mesele ayrıntılı bir şekilde basit ifadelerle adeta bir çocuğa anlatılıyormuş gibi kaleme alınmaya çalışılır. Yani o paragrafta ne söylenmek isteniyor? Bu açık ve anlaşılır bir şekilde ifade edilmeye çalışılır. <clears throat> Eğer ifade edilebiliyorsa paragraf anlaşılmış demektir. Ama eğer açıklanamıyorsa paragrafı birkaç sefer daha okumak gerekir. Bununla birlikte bu açıklama esnasında Allah Teala'nın tevfikiyle beyin kendi kendini çok zorluyor. Yani onu açıklayabilmek için, onu tanımlayabilmek için beyin o paragrafı çözümleme konusunda, onu kavrama noktasında çok yoğun bir efor sarf ediyor. Bu vesileyle düz bir okumayla bu çalışma arasında neredeyse 10 kat fark var. Bu yöntem vesilesiyle yapılan bu çalışma ömür boyu akılda kalabiliyor. Doğrusunu Allah bilir.